Merhaba çocuklar. Bugün size Başarı Köyü'nde yaşayan Zeki'nin hikayesini anlatacağım. Hikayemiz başlasın mı? O zaman kemerlerinizi bağlayın. Küçücük şirin mi şirin Başarı Köyü'nde Zeki adında bir çocuk yaşarmış yaşamış. Zeki çok zekiymiş, her şeyi merak edermiş ama ders çalışmak, hmm, o kadar da sevmezmiş. Öğretmeni ne kadar anlatmaya çalışsa da Zeki'nin aklı hep oyunlardaymış. Zeki'nin arkadaşları Ali ve Ayşe ise tam aksine derslerine çok çalışırlarmış. Her gün ödevlerini yapar, öğretmenlerini can kulağıyla dinlerlermiş. Bir gün köyde harika bir yarışma düzenleneceği duyurulmuş. Yarışmada çocuklar bilgilerini ve becerilerini kullanarak eğlenceli görevleri yapacaklarmış. Yarışmayı kazananı ise büyük bir ödül bekliyormuş. Köyün en zeki çocuğu unvanı ve yepyeni bir bisiklet. Ay! Zeki bu haberi duyunca heyecandan yerinde duramamış. Zaten ben çok zekiyim, bu yarışmayı kazanmak benim için çocuk oyuncağı diye düşünmüş. Ama Ali ve Ayşe yarışmanın zor olacağını biliyorlarmış ve hemen çalışmaya başlamışlar. Derslerini tekrar etmişler, birbirlerine sorular sormuşlar. Kısacası yarışmaya hazırlanmışlar. Yarışma günü gelip çatmış. Köy meydanı tıklım tıklım doluymuş. Herkes heyecanla çocukların yarışmasını bekliyormuş. Yarışma başlamış. Çocuklar soruları cevaplamışlar, bilmeceleri çözmüşler, görevleri bir bir tamamlamışlar. Zeki ilk başlarda hiç zorlanmamış ama sonra sorular gittikçe zorlaşmış. Ali ve Ayşe ise çalıştıkları için kendilerine çok güveniyorlarmış. Soruları teker teker çözmüşler, bilmeceleri şipşak halletmişler. Yarışma bitmiş ve Ali ve Ayşe eşit puanlarla birinci olmuşlar. Zeki ise beklediği başarıyı yakalayamamış. Ödülü Ali ve Ayşe paylaşarak almışlar ve köyün en zeki çocukları ilan edilmişler. Zeki üzgün bir şekilde eve dönmüş. O akşam Zeki öğretmeniyle konuşmuş. Öğretmeni ona tatlı bir dille, "Zeki, zeka elbette önemli ama çalışmak daha da önemli" demiş. Eğer emek vermezsen, öğrendiklerini tekrarlamazsan sadece zeki olmak yetmez. Başarılı olmak için düzenli çalışman şart, diye eklemiş. Zeki bu olaydan sonra ders çalışmanın önemini anlamış. Artık her gün özenle derslerine çalışmaya başlamış. Ali ve Ayşe'den yardım alarak eksiklerini kapatmış. Bir sonraki yıl köyde yine yarışma düzenlenmiş. Bu sefer Zeki derslerine sıkı sıkıya çalışmış ve yarışmada birinci olmuş. Zeki, çalışmanın ve emeğin önemini öğrenmiş. Artık sadece zeki değil, aynı zamanda çalışkan bir çocuk olmuş. Okulda da daha başarılı olmuş ve kendine olan güveni artmış. İşte çocuklar, Zeki'nin hikayesi böyle. Unutmayın, çalışmak ve emek vermek her zaman başarıyı getirir. Siz de Zeki gibi çalışkan olun, hayallerinize ulaşın. Görüşmek üzere.